Ateş böceklerini arıyorsanız hepsi gitti.
Şakacı seni.
Ben de öldüm. Ya da yakında öleceğim. Konuşmak için biraz zamanım var. Hep bir şeylerin peşindeymiş. Tüm bu şeyler sanki koca bir vakit kaybıymış gibi. Daha fazla devam edemem.
Hadi.
Diğerleri için geldiyseniz Salt Lake City'deki St. Mary's Hastanesi'ne döndüler. Onları dünyayı kurtarmaya çalışırken bulabilirsiniz. Bol şans.
Nerede biliyor musun?
Şehri biliyorum.
Uzak mı?
Yakın değil ama atla gidersek.
Ne? Ateş böcekleri mi?
Eğil!
Bu herifler de kim lan?
Boş ver. Yolu artık biliyoruz.